Arkadaşlar selamünaleyküm. Ayşe hayırlı cumalar. Ayşe şimdi soracaksınız video niye atmıyorsun diye. Ayşe çok izleyen olmuyor ondan. Ayşe şimdi saatimiz 4.30. Ayşe şimdi bahçeye çıkacağım. Ayşe bugün cuma, yarın da cumartesi. Ayşe şimdi soracaksınız sarı kangalı ne zaman saldın? Ayşe dün gece bir mi 1.30 mu yalan söylemeyeyim. Ayşe ya bir gibi ya 1.30 gibi saldım paşayı. Şimdi akşama kadar geziyor. Ayşe birazdan da onu kafese atacağım. Köpeklerin yemeğini verdikten sonra, koyunların yemeğini verdikten sonra bunu kafese atacağım. Hayır paşa, eve girmek yok. Aslan oğlum benim, aslan. Koç, koç, koç. Koçum benim. Atla. Atla oğlum. Bana atla, bana, bana. Oya değil. Ayşe Paşa'nın gözü görmediği için oya atlıyor. Paşa gel atla. Bak buradayım, atla. Hoppala. Aslanım benim. Bırak beni, sal beni. Şimdi aşağı arkaya geçelim. Gel. Arkadaşlar ben niye video atmadım dün? Ayşe çok izlemiyorsunuz, ondan atmadım. Ayşe size zahmet izleyin. Çok atayım videoyu. Gel paşa. Yavaş yavaş yavaş. Heyecan yapmana gerek yok. Ayşe ben paşayı bir kafese atacağım. Ayşe dün gezdi sabaha kadar. Şimdi saat 5'e geliyor. Ayşe koyunların yemeğini, ondan sonra keçilerin yemeğini verdikten sonra kafese koyacağım paşayı. Ayşe dün ben bakın. Ayşe ben dün şu tasmayı taktım. Bir de bu tasmayı taktım. Gitmiş çarpmış Ayşe, arkadaşlar tasmayı şey atmış. Ben de dedim ki böyle gezsin. Akşama kadar olsa kafese koydum Ayşe onu. Köpeklerin yemeğini, koyunların yemeğini verdikten sonra. Arkadaşlar şimdi soracaksınız paşayı niye salmıyorsun diye. Ayşe biliyorsunuz paşa kaçtı. Onu artık arada salacağım. Ayşe yanında belki okula tatil yani cumartesi biliyorsunuz. Belki yani Leo'yla bu paşayı salarım. Belki diyorum Ayşe.
Ayşe köpeklerin suyunu değiştirdim. Görüyorsunuz bakın. Suyu temiz. Keçilerin de suyu temiz arkadaşlar. Bakın. Arkadaşlar pisletmişler. Ayşe hepsinin suyunu temizledim. Köpeklerin. Ayşe bakın bu da temiz. Bir de Ayşe Kangal Paşa'nın da suyu temiz. Arkadaşlar ben dün okuldan geldim 3 gibi. Önce nasıl yaptım Ayşe? Kangal Paşa'yı saldım Ayşe. 4'e kadar o gezdi. Ondan sonra Leo'yu saldım Ayşe. O gezdi biraz bir şey. Ondan sonra Ayşe Paşa'yı saldım. O gezdi. Ondan sonra saat 5 gibi bunu koydum Ayşe evine. Ondan sonra ben de yavaştan eve geçtim. Ayşe biliyorsunuz bu köpek 4 kere temelden atladı. Şimdi bir daha salsam bir daha atlayacak. Ayşe artık onu salmayacağım. O artık kaçıyor. Paşa. Paşa. Oğlum. Aslanım. Koçum. Koçum benim. Arkadaşlar ben videoyu kapattıktan sonra koyunların yemeğini vereceğim. Ondan sonra keçilerini vereceğim. Ondan sonra paşayı yavaştan kafese atacağım. Ayrıca ondan sonra tavuğun oraya gireceğim. Yumurtalarını alacağım. Ondan sonra ben de yavaştan eve geçeceğim. Arkadaşlar ben dedim ki dün paşayı ya Ayşe ya bir de ya bir buçukta saldım. Gece bir ya bir buçukta gece saldım. Şimdi 5'e kadar gezer. Ondan sonra kafese koydum, koyacağım. Dedim ki gezsin hayvanımız, günahtır. Ayağı açılsın. Ayağı açılmıştır Ayşe onun. Yürüdüğü zaman ayağı açılıyor Ayşe. Biraz toprağa çime bassın. Ondan sonra kafese koyacağım Ayşe onu. Ayşe Paşa çok gezdi. Sarı kangal.
Paşa üzülecek bir şey yok oğlum. Öyle yapma, öyle yapma. Öyle yaptığın zaman hemen ben seni salacağım mı sanıyorsun? Hayır, salmayacağım bir daha. Seni arada salacağım, arada. Leo? Ay şimdi ben Leo'yu salsam Paşa'yla Sarı Kangal'la Leo ne yapar? Birbirine gelirler. O der hayırdır nasıl çıktın? O da der hayırdır lan sen. Seni öldürürüm lan der. Ayşe Allah göstermesin Leo'yla Sarı Kangal birbirine girdiği zaman ben ayıramam. Allah göstermesin birbirlerini öldürebilirler. Kuzucuk. Kuzucuk yemeğini yememişsin. Ayıp kuzucuk benim. Arkadaş Paşa da hemen öne kaçtı. O zannetti ki ben kafese atacak. Arkadaşlar o paşayı ben eve sokmam gerek. Arada işte elektrikçi geliyor, sucu geliyor. Onlar gelsin diye şey yapıyorum. Köpeği kafese koyuyorum. Paşa sen çok gezdin biliyorsun değil mi oğlum? Dün gece bir ya bir buçukta saldım seni. Akşama kadar gezdin. Seni kafese koyacağım, tamam? Hazır ol. Birazdan seni kafese atacağım. Arkadaşlar şimdi bekleyin. Ayşe ben size demiştim ya bir ay sonra size söyleyeceğim diye. Ayşe şimdi bir ay sonra, bir ay oldu Ayşe. İkinci ayın 16'sındayız. Bakın Ayşe ağacımız hiç düşmedi. Şey olmadı. Bakın Ayşe ağacımız hiç düşmedi. Böyle kaldı. İnşallah da ölmez. Yaşar. Arkadaşlar bir de bir şey söyleyeceğim. Ayrıca ben de yakın zamanda Almanya'ya gideceğim biliyorsunuz. Ben şeker hastasıyım biliyorsunuz Ayşe. Ben eski zamanda video çekmiştim şeker hastasıyım diye. Elimle ölçtüm bir de makineyi biliyorsunuz. Şeker hastasıyım Ayşe. Ben yakın zamanda Almanya'ya gideceğim. Şimdi Ayşe Paşa eğitim vereceğim. Bakın. Otur Paşa. Otur. Aferin benim oğluma. Pati ver. Pati ver. Pati ver. Paşa pati ver. Pati ver. Otur. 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 Pati ver. Pati ver. Pati ver. Pati ver. Paşa pati ver.
Otur paşa. Otur. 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 Aferin lan. Pozunu aldım lan. Kral. Arkadaşlar ben de yavaştan kapatayım. Koyunların, keçilerin yemeğini vereceğim. Ondan sonra paşayı evine sokacağım. Ondan sonra köpeklerin yemeğini vereceğim. Yavaştan da ben eve geçerim. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Hayırlı cumalar. Allah'a emanet olun.